Eczacılar faaliyetleri kapsamında çalışanlarını, hastaları, hasta yakınlarını, diğer müşterilerini, mal veya hizmet aldıkları kişileri, ziyaretçileri başta olmak üzere kişisel verilerini işledikleri tüm gerçek kişileri aydınlatma zorunluluğu altındadır. Bu aydınlatma KVKK ASİSTAN ECZANE paketinde otomatik oluşturulmakta ve muhataplara en uygun şekillerde ulaştırılmaktadır. Örneğin çalışanlara özlük dosyasına takılacak kağıt belgelerle bu belgeler üzerine uygun bir şekilde basılacak QR koduyla, hastalara ve müşterilere SMS yoluyla gönderilecek linklerle ve eczanenin uygun yerlerinde okutulabilecek şekilde asılacak QR kodlarıyla yerine getirilmesi mümkündür. KVKK ASİSTAN yazılımında bu belgenin içeriği ve kullanma özelliklerini detaylıca görebilirsiniz.